İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi şurada yazılan ifadeye baktığımız zaman aslında delta'ya bağlı hesaplanan köklere benziyor. Onun için önce x bir veya x iki nedir bu kökler diyorduk. Eksi b artı kök delta bölü iki a. E bakın buradaki b yerine m gelmiş. Eksi m artı kök delta. A'mız bir bölü iki, iki çarpı bir bölü iki. Aslında payda bir olduğu için direkt eksi m artı kök delta. Eksi m artı kök delta'ya direkt x bir ya da bu denklemin kökü x olarak diyebiliriz. X dediğimiz zaman ne olacaktır? Bakın bir bölü iki çarpı x kare artı m çarpı x artı n şeklinde bir denklem oldu. Zaten bu üstteki denklemin kendisi neye eşitti? Bu sıfıra. O zaman cevabımız sıfır, yani B şıkkı olacaktır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi verilen şu ilk a artı iki b artı dört c eşittir sıfıra baktığımız zaman c'nin katsayısı bir olduğu için denklemde her şeyi dörde böldüğüm zaman a bölü dört artı b bölü iki artı c eşittir sıfır denklem olacak. Bu denklemle karşılaşabilmem için x gördüğüm yere bir bölü iki yazarsam bir bölü dört çarpı a, bir bölü iki çarpı b, yani bu denklemi yakalamış oluyorum. Demek ki köklerden biri bir bölü iki. Bu da x bir olsun. İkincide her şeyi dokuza böldüğüm zaman a bölü dokuz eksi b bölü üç artı c eşittir sıfır oluyor. Bakın burada da yine üstteki ax kare artı bx artı c denkleminde x yerine bu sefer eksi bir bölü üç yazmam lazım ki eksi bir bölü üç çarpı b'den ortası eksi olsun. O zaman diğer kökümüz x iki eksi bir bölü üçtür diyebiliriz. Öncüllere şimdi baktığımız zaman burası altı x bir ile altı x ikinin toplamı. altı ile çarparsak altı çarpı bir bölü iki artı altı çarpı eksi bir bölü üç. E bakın buradan sadeleştirirsek üç, buradan sadeleştirirsek iki, üç, tabi burası eksi iki, üç eksi ikiden bir bulmuş olacağız. Birinci öncül doğru. Bunların farkının mutlak değeri diyor bize. Birbirine çıkarsak bir bölü ikiden eksi, eksi bir bölü üç çıkarıp mutlak değerini alsak. E burası zaten bir bölü iki artı bir bölü üçe dönüştü. Payda eşitlesek üç ve iki ile üç, iki daha beş, beş bölü altı dışarıda ne olarak çıkacak? beş bölü altı. Demek ki bu da doğru. Peki sonucuya baktığımız zaman aslında şurada bir içler dışlar çarpımı yaparsak önce eksi a eşittir eksi on iki b artı on sekiz c'yi yakalamış olacağız.
Peki acaba hatta eksiyle çarpalım. A sayısı eşittir on iki B eksi on sekiz C'dir. Bunlar sağlanabilir mi, sağlanamaz mı? Bir bakmamız lazım. A artı iki B artı dört C eşittir sıfır denklemi ile A eksi üç B artı dokuz C eşittir sıfır denklemi. Bunları taraf tarafa ortak çözecek olursak diyelim ki çıkarttık. A'lar birbirini götürdü. Çıkardığım zaman burası tabi eksi artıya döndü. Yani iki B artı üç, üç B'den beş B, dört eksi dokuzdan eksi beş C eşittir sıfır oldu. beş B eşittir beş C'den B'yi C'ye eşit bulmuş olduk. Peki B'yi C'ye eşit bulduysak eğer, bakın buradaki denklemde B ve C'yi herhangi birini diğerinin yerine yazalım. B'nin yerine C'nin yerine B yazmış olalım. on iki B eksi on sekiz B'den A eşittir eksi altı B oldu diyoruz. Peki yukarıdaki denklemleri tekrar ele alacak olursak herhangi birini, mesela üsttekini A artı iki B artı dört C eşittir sıfır. C'nin yerine yine B yazmış olalım. A artı altı B eşittir sıfır. A eşittir eksi altı B olacaktır. Yani gerçekten de bu ifadeyi bulmuş oluyoruz. E demek ki üçüncü öncülde doğru, cevabımız E şıkkıdır. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi A B C değerleri verilen bu denklemlerin diskriminantları. O zaman biz diskriminantları yani deltaları hesaplayalım. Birincide A eşittir E, ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı küp kök yedi. Buradan da ne geliyor? dört eksi dört çarpı küp kök yedi. B'ye baktığımız zaman bir tam kare, tam kareli denklemlerde delta sıfır zaten. Direkt B'yi sıfır diyeceğiz. Yani açıp hesaplamanıza gerek yok. C'de B'miz zaten sıfır. Yani sıfırın karesi eksi dört çarpı kök üç çarpı eksi kök iki. E sıfırın bir önemi kalmıyor buradan. Eksi ile eksi artı olacak. Bu da dört çarpı kök. Kök üç ile kök iki kök altı olduğu için dört kök altı. Bakın buradaki en küçük değerimiz A şıkkı. Çünkü dört eksi dört küp kök yedi. dört çarpı küp kök yedi dörtten daha büyük. Yani bu negatif gelecektir. E zaten B sıfır, C de pozitif. O zaman A küçük, B küçük, C olması gerekiyor. O da D şıkkıdır diyoruz. Brandanın fındık koyulmayan kısmının alanı altmış metrekare olduğuna göre fındıktan kaç bin T L kazanç elde etmiştir? Şimdi önce bütün alanı A artı beş çarpı iki a artı sekiz olarak bulmuş olacağız. E bu eşittir aslında. Yamuğun alanı artı e, fındık koyulmayan altmış metrekare diyoruz. Yamuğun alanı üst taban a artı bir artı alt taban a artı beş. Toplayıp ikiye böleriz. Çarpı yükseklik a artı sekiz diyoruz. Bir de ne var ekstradan? Fındık koymaya altmış metrekare. Bu ikisi birbirine ancak bu şekilde eşit. Bakın şurası iki a artı altı. ikiye böldüğümüz zaman zaten a artı üç. A artı üç çarpı a artı sekiz oldu. Artı altmış diyoruz. Sol taraf çarpalım direkt. A ile iki a'yı çarptık. iki a kare. A ile sekizi çarptık. sekiz a artı beş ile iki a'yı çarptık. on a artı on üç diyor. Şey on üç çarpacağız. beş kere sekizden kırk olacaktır. İşte buradan iki a kare artı on sekiz a artı kırk eşittir. Burayı çarparsak a kare. Şuradan sekiz a, buradan üç a, direkt on bir a yazabilirim. Artı üç kere sekiz yirmi dört, bir de altmış var seksen dört. Hepsini sola gönderelim. iki a kare eksi a kareden a kare. on sekiz eksi on bir a'dan yedi a. kırk eksi seksen dörtten eksi kırk dört eşittir sıfır olacak. Çarpımı eksi kırk dört toplamı yedi olan iki sayı on bir ile eksi dörttür. O zaman a değeri ya eksi on birdir ya da dörttür. Ama bir uzunluk eksi olmayacağı için eksi on biri eledik. A demek ki dört olacakmış. Şimdi fındık konulan yeri hesaplayacak olursak ki biz bunu zaten şu kısımda şu kısımda demiştik ki a artı üç çarpı a artı sekiz. A yerine bakın dört yazmış olalım. O zaman dört yazıldığı takdirde yedi çarpı on iki yani seksen dört metre kare olacak. Bize diyor ki metrekare başına yüz kilogram. O zaman seksen dört çarpı yüz sekiz bin dört yüz kilogram oldu. E, tonunu seksen bine satıyor. Tona çevirmek için bunu bine bölmem gerekiyor. Bine böldüğüm zaman bu ifade sekiz virgül dört ton olacaktır diyoruz. Ton başına seksen bin T L kazandığı için o zaman son olarak ne yapacağız? sekiz virgül dördü seksen ile çarpacağız. Zaten sıfır virgülü sağa kaydırır. seksen dört çarpı sekiz olur. sekiz ile seksen dördü çarparsak altı yüz yetmiş iki cevap A şıkkı olacaktır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi m karenin bu denklemin diskriminantı olduğunu söylüyor. O zaman biz diyoruz ki m kare eşittir. Diskriminantı kendimiz hesaplayalım. iki m eksi birin karesi eksi dört çarpı m eksi bir çarpı m artı dört. O zaman bu denklemi çözmeye çalışalım. M kare eşittir. Şurası açılırsa iki m'nin karesi dört m kare. iki m ile birin çarpımı iki katı eksi dört m artı bir diyoruz.
Şurada önce m eksi bir ile m artı bir, m artı dördü çarpalım. M çarpı m, m kare. M ile dördü çarptık dört m. Eksi bir ile m'yi çarptık eksi m. Toplarsak artı üç m. Eksi bir ile dördü çarptık eksi dört. Şimdi bunları eksi dört ile çarptığımız zaman eksi dört m kare, eksi on iki m ve eksi dört ile eksi dörtten artı on altı gelecek. Bakın dört m kareler gitti. O zaman m kare eşittir eksi on altı m artı on yedi. Bunları sola attığınız zaman m kare artı on altı m eksi on yedi eşittir sıfır diye bir denklem olacak. Şimdi çarpanlarını ayırırsak on yedi ile eksi bir çarpımları eksi on yedi toplamları on altı. M değeri eksi on yedi ya da birdir diyoruz. Şimdi m'ye dikkat edin, bir alırsanız bir yazarsanız burası zaten yok oluyor. Yani ikinci dereceden denklem olmaz. Demek ki birin olma şansı yok. M eksi on yedi diyoruz. M'nin alacağı değerler toplamı eksi on altı değil. Zaten bir tane değer alıyor. Eksi on yedi birinci öncül gitti. Ee, ikinci öncül kökler toplamı negatif. Bakın bu denklemi yerine yazacak olursak, yani m'yi yerine yazacak olursak eksi on sekiz x kare artı eksi on yedi yazıyorum. Eksi otuz dört eksi bir daha eksi oldu burası. Eksi otuz beş x eksi on yedi yerine yazarsak eksi on üç eşittir sıfır. Hepsini eksiyle çarparsak on sekiz x kare artı otuz beş x artı on üç eşittir sıfır. Yani kökler toplamına baktığımız zaman eksi otuz beş bölü on sekiz. Ne gelecek? Eksi. Yani negatif, demek ki doğru. Şimdi kökler toplamı negatifse zaten verilen çözüm kümesinde ikisi de pozitif verilmiş. Bunları toplarsak negatif bulamayacağız. Demek ki üç yanlış. O zaman cevap yalnız iki B şıkkıdır. Buna göre k eksi n bölü e eksi m ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi soruda aslında paydadaki eksi değil artı olması gerekiyor. Yani kitabın aslında bu. Buna göre çözmemiz lazım. Şimdi yukarıdaki şemada M, N, K ve E birer tam sayıdır. X bir, x iki, iki x bir ve iki x iki bağlı bulundukları ikinci dereceden denklemlerin kökleri. Ortadaki denklemi çarpanlarına ayıracak olursak çarpımı eksi on altı toplamı eksi altı olan iki sayı eksi sekiz ile ikidir diyoruz. O zaman buradaki kökler sekiz ve eksi iki olacaktır. Bakın kökler iki x iki, iki x bir olduğuna göre eğer iki x iki sekiz ise x iki x bir eksi iki olacaktır. Ya da tam tersi olabilir. Önce bu duruma bakalım. iki x iki sekiz iken x iki dört olur. iki x bir eksi iki iken x bir eksi bir olur diyoruz. E şimdi birinci dereceden denklemin kökleri eksi bir ve sekiz. Biz bunları toplayacak olursak eksi bir artı sekiz eşittir. Eksi m bölü birden eksi m'yi bulmuş olacağız. Yani yedi eşittir eksi m'den m eşittir eksi yedi olacaktır. Eğer bunları çarpacak olursak eksi bir çarpı sekiz eşittir eksi n'yi bulacağız. Eksi sekiz eksi n ise n buradan sekizdir.
Ee, x kare eksi kx artı sekiz denklemin kökleri eksi ikiye dört. Bunları toplarsak eksi iki artı dört eşittir. Eksi, e, eksi, e, eksi eksi k'dan artı k olacaktır. Demek ki k eşittir iki. Çarpacak olursak eksi iki çarpı dört eşittir e bölü birden e. Yani e'yi de eksi sekiz bulmuş olacağız. Şimdi buradan k eksi n bölü e artı m'de yerine yerleştirdiğimiz zaman k'mız iki, n'miz sekiz bölü e'miz eksi sekiz, m'miz eksi yedi. E burası ne olacaktır? Eksi altı bölü eksi on beş. Eksiler gider. üçe de bölecek olursak iki bölü beş gelecektir. Zaten olabilir dediği için şıklarda iki bölü beş var. Diğer duruma yani iki x iki eksi iki, iki x bire sekiz demeye gerek kalmadı. Buradan farklı bir cevap gelecek. Cevap B şıkkı olacaktır. Olduğuna göre denkleminin köklerinden biri daima aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi delta'ya bağlı kökleri bulma formüllerimizi hatırlarsak x bir eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a, x iki eşittir eksi b eksi kök delta bölü iki a. Şimdi burada verilen bu ifadeyi buna benzetecek olursak bakın bizim elimizde ne var? B eksi kök delta bölü a var. Eşittir neye? altıya. B'nin işaretinin eksi olması lazım normalde. Onun için şurayı eksiyle çarparken altıyı da eksiyle çarpıyorum. Burayı eksi b artı kök delta yaptık. Bölü a eşittir eksi altı oldu. Paydada iki a olması lazım. O zaman paydayı iki ile çarparken o zaman altının paydası bir. Bunu da iki ile çarpmış olalım. O zaman eksi b artı kök delta bölü iki a eşittir eksi altı bölü iki oldu. Yani eksi üç oldu. E bu zaten köklerden biri eksi bir olsun diyelim. O zaman bize ne sormuştu? Köklerden biri daima aşağıdakilerden hangisidir? Biri kesinlikle eksi üç. Demek ki cevap A şıkkı olacaktır. Sayısı tam kare olduğuna göre en büyük n pozitif tam sayısı kaçtır? Şimdi bir kere n kare artı on yedi n'nin yerine on altı n artı n yazmış olayım. N kare artı on altı n artı altmış dört olsaydı bu bir tam kare olacaktı. O zaman altmış dört ekleyip altmış dört çıkarıyorum ve n kare on altı n ve altmış dördü n artı sekizin karesi diye yazıyorum. Artı n eksi altmış dört diyoruz. Şimdi bunun tam kare olabilmesi için şu n kare n eksi altmış dördün olmaması lazım. N'ye buradan en fazla altmış dört demiş olacağız. altmış dört dediğimiz zaman zaten burası bir tam kare olacaktır. Demek ki cevabımız D şıkkı olacaktır.
Buna göre bir eksi i üzeri yıldız ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi verilen bu denklemin bütün kökleri tam sayı olacak şekilde seçilebilecek a tam sayıları için kökler çarpımının en büyük değeri. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki eşittir iki a demek. Yıldız iki a'ya eşit olacaktır. Yıldız iki a'ya eşit olacak diyoruz. Şimdi tabii iki a'nın en büyük değerine ihtiyacımız var. Onun için önce bakın buradan e, a parantezinde x artı iki diyelim. X kareyi karşıya atmış olalım. Eksi x kareye eşit olsun. A burada nedir? Eksi x kare bölü x artı iki. Polinom bölmesiyle eksi x kareyi x artı ikiye bölelim. Eksi x kare bölü x eksi x olacak. Niye polinom bölmesi yapıyoruz? Daha kolay değer yazabilmek için. O zaman eksi x ile çarpınca eksi x kare artı e, eksi iki x olacak. Taraf tarafı çıkarsam burası x kareler gitti. Eksi eksi x'ten burası artı x oldu. Artı iki x. iki x'i x'e böldüğüm zaman iki. iki ile çarpsam iki x artı dört. Çıkarsam iki x'ler gider. Tabi eksi artıdan eksi dört oldu diyoruz. O zaman bu a sayısı aslında eksi x artı iki eksi dört bölü x artı iki şeklinde yazılabilir. Şimdi artık bundan sonra a'nın bizim en büyük değerine ihtiyacımız var. O zaman değer vererek bulmaya çalışalım. dördü bölen sayılar aşağısı bir olduğu zaman bir olabilmesi için x'e eksi bir vermem gerekiyor. Bakın eksi bir verdiğim zaman burası bir artı ikiden üç. Burası tabi bir olduğu için eksi dört bölü birden eksi dört, sonucu eksi bir bulduk. Başka burayı iki böler. iki bölmesi için sıfır verdik. sıfır verince iki eksi ikiden sıfır çıktı. E, dört olması için iki verebiliriz. iki verdiğimiz zaman eksi iki artı iki yine sıfır oldu burası. Burası nedir? dört bölü dörtten bir. O zaman eksi bir çıktı. Eksiler olabilir burası. Eksi bir olması için x'in yerine eksi üç yazmamız gerekiyor. Artı üç artı ikiden beş oldu. Tabi payda eksi bir olduğu için eksi dört bölü eksi bir artı bir. Bu sefer altı bulmuş olduk. Başka paydanın eksi iki olması için eksi yerine eksi dört yazmam gerekiyor. Eksi dört yazınca artı dört artı ikiden altı. E dört bölü eksi ikiden eksi iki önündeki eksiyle artı iki oldu. O zaman bu sefer buradan sekiz bulmuş oluyoruz. Başka e, burasının eksi dört olması için x yerine Eksi altı yazmam lazım. Eksi altı yazdığım zaman artı altı artı iki daha sekiz gelecek. Tabi burası eksi dört. Eksi dört bölü eksi dört artı bir. Bu sefer dokuz bulmuş oluyoruz. A'nın en büyük değeri gördüğünüz gibi dokuz. Bize ne lazım? iki A. O zaman iki A buradan on sekiz diyoruz. on sekiz ise bize sorulan soru bir eksi i'nin on sekizinci kuvveti. Biz bu ifadeyi bir eksi i'nin karesinin dokuzuncu kuvveti diye yazarsak, bir eksi i'nin karesini açarsak eğer birin karesi bir eksi bir ile i'nin çarpımı iki katı iki artı i'nin karesi i kare. Üzeri dokuz. İ kare eksi bir olduğu için artı biri götürür. Aslında eksi iki i'nin dokuzuncu kuvveti oldu. E bu da ne demek? Eksinin kuvveti eksi, dokuzun kuvveti eksidir. ikinin dokuzuncu kuvveti iki üzeri dokuzdur. Bir de i üzeri dokuz. İ'nin dokuzuncu kuvveti aslında dokuzu dörtte bir tekrar ettiği için dörde bölüyorum. iki defa var. iki kere dört sekiz, kalan bir. İ üzeri bire eşittir. Bu da i'dir. Demek ki iki üzeri dokuz eksi iki üzeri dokuz çarpı i, cevap D şıkkı olacaktır. Buna göre x iki kökünün virgülden sonraki onuncu rakamı kaçtır? Şimdi x bir kökünün virgülden sonra onuncu rakamını sekiz vermiş. x ikinin virgülden sonraki onuncu rakamını soruyor. Bir kere burada içler dışlar yaptığımız zaman on altı x çarpı bir eksi x eşittir bir olacaktır. on altı x'i dağıtacak olursak on altı x eksi on altı x kare eşittir bir diyoruz. Hepsini sağa gönderirsek sıfır eşittir on altı x kare eksi on altı x artı bir olur. Şimdi bunu çarpanlarına ayıracak olursak çarpanlarına ayrılmayacak. Çünkü e, çarpımları yani tam sayı olacak şekilde on altı x kare ve biri düşünemeyeceğiz. Delta yoluyla diyoruz ki b kare eksi dört a c ile bakın b'nin karesi yani on altının karesi iki yüz elli altı eksi dört çarpı on altı çarpı bir. Bu da altmış dört oldu. iki yüz elli altıdan altmış dördü çıkardığımız zaman delta yüz doksan iki geliyor. E şimdi köklere bakalım. x bir kökümüz, hatta kök de, deltayı da yazmış olalım. Kök yüz doksan iki altmış dört çarpı üç ile sekiz kök üçtür deriz. x bir kökümüz eksi b artı kök delta bölü iki a. x iki kökümüz eksi b eksi kök delta bölü iki a. Tabi x bir x iki yerleri değişebilir. Çok da önemli değil burada. Bakın x bir kökümüzü b'miz eksi on altı. Öndeki eksiyle artı on altı. Artı sekiz kök üç bölü a'mız on altı iki katı otuz iki. O zaman buradan biz hepsini sekize böldüğümüz zaman iki artı kök üç bölü dört gelecek. x iki de sadece işaret bakımından ortası eksi olduğu için iki eksi kök üç bölü dört diyoruz. Şimdi kök üçün yaklaşık değerini değil, kök üçün değerine baktığımız zaman bu sonsuza kadar devam eden bir sayı.
Aslında burada dikkat etmemizi istediği şey kökler toplamı zaten nedir? bir. x bir ve x iki köklerine odaklandığımız zaman bunlar sıfır virgüllü kökler. Şimdi bakın şöyle çizgiyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunun da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi birincinin virgülden sonraki onuncu rakamını şurayı sekiz vermiş. Bize x ikinin on, e, virgülden sonraki onuncu rakamını soruyor. Tabi bunlar devam ediyor sonsuza kadar. Şimdi bunlar toplandığı zaman taraf tarafı en sonunda sonuç bir olacaktır. E, bir olabilmesi için buradaki bir olması gerekiyor ki sekiz bir daha dokuz. Buradan da bir elde gelecek diyoruz her seferinde. bir, dokuz daha on. onun sıfırı olacak. Tekrar elde. Bunların toplamı dokuz, bir daha on. Yani buralar sıfırlana sıfırlana gelecek. En son burada yine dokuz olacak. dokuz elde var bir, on ve bu biri bu tarafa aktardığımız zaman bir virgül sıfır sıfır yani bir sayısını elde etmiş olacağız. Onun için cevabımız B şıkkı bir olacaktır. Olduğuna göre K kaçtır? Şimdi denklemin kökleri M ve N. M çarpı N eşittir C bölü A'dan iki bölü eksi üç. Yani eksi iki bölü üç de diyebiliriz. Şimdi şurada da verilen şu denklemde içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç n çarpı m kare. M kareyi m çarpı m diye yazmış olayım. Eşittir dört. Yukarıda da içler dışlar çarpımı yapmış olalım. üç m n'yi ne bulmuş olacağız? Eksi iki. Bakın üç m'nin yerine eksi iki yazabiliriz. O zaman eksi iki m eşittir dörtten m'yi eksi iki bulmuş olacağız. Yani kısacası bu denklemin bir kökünü bulmuş oluyoruz. O zaman eksi üç x kare artı beş k x beş k x artı iki eşittir sıfır denkleminde x gördüğümüz yere eksi iki yazabiliriz. Eksi ikinin karesi dört, eksi üç ile çarpınca eksi on iki. Eksi iki ile beş k'yı çarptık, eksi on k artı iki eşittir sıfır. on k'yı sağa gönderirsek bakın artı olarak geçti. Eksi on iki, iki daha eksi on. O zaman ona böldüğümüz zaman k buradan eksi bir yani A şıkkı olacaktır.